Evet değerli Karantina T V izleyicileri, bugün bir Önce İnsan programında birlikteyiz. Bugün iki önemli ve özel konuğum var. Gerçekten e, mücadele ediyorlar. Kuzey Ormanları Savunması aktivistleri Banu Uzpeder ve Cenk Çalışır. E, hoş geldiniz yayınımıza Sayın Banu Uzpeder. Teşekkür ederim. E, sizin mücadelenizi izliyoruz. Verdiğiniz mücadelenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Özellikle doğa katliamına karşı verilen mücadelenin aslında bir parçasısınız sizler. E, ben size döneceğim. O arada sevgili Cenk e, Çalışır, e, değerli arkadaşım. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş gördük abi, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olasın. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, bugün ranta, talana ve yağmaya açılan ormanlar başlığı altında aslında e, bir savunmayı izleyeceğiz, dinleyeceğiz. E, Kuzey Ormanları Savunması çok çok önemli bir e, bir, bir konu ve gerçekten e, ya Kanal ya İstanbul diyen ama iki bin on üçten itibaren de bir mücadele e, veren e, ve Gezi direnişinden sonra ortaya çıkan bir oluşumdan bahsedeceğiz. Ben bunu çok uzun uzun kendim anlatmak istemiyorum. Ben sevgili Cenk'e bırakmak istiyorum. Bu arada tabii aslında ilk sözü Banu Uzpeder'e vermek isterim ama e, şey e, bir, bir pozitif ayrımcılık olarak da değerlendirmek lazım. Benim kusuruma bakmasın. E, Cenk'ten başlayalım. En azından bu süreçten ne oluyor ne bitiyor diye, nasıl oldu, nasıl oluştu bu Kuzey Ormanları Savunması. Onu Cenk Çalışır'dan dinleyelim. Sevgili Cenk, evet, Kuzey Ormanları Savunması aktivisti olarak uzun yıllardan beri, başından beri bu işin özellikle içindesin, bu savunmanın içindesin. E, nasıl oldu, nereden çıktı e, diye sormak istiyorum. E, özellikle de yirmi sekiz Mayıs iki bin on üçün sabah saatlerinde Taksim e, yayalaştırma projesi kapsamında vesaireyle başlayan Gezi direnişinden sonra çıktığını biliyorum sadece. Söz sende, seni dinliyoruz.
Çok teşekkürler abi, sağ ol.
Çok teşekkürler abi.
Sağ ol. Bu imkanı bize verdin. Öncelikle bütün e, teşekkür ederim arkadaşlara, çalışanlara. Şimdi abi şöyle oldu. Biz Gezi'nin çocuklarıyız. Gezi e, direnişinden sonra ki oradaki bayağı e, iyi bir direnişten sonra arkadaşlarla bir araya, gel- bir araya gelip e, çünkü orada yatay bir yapılanmayla yapılan forumların sonrasında e, ne yapalım dedik, yani devam edelim. Bu, bu şekilde burada bitmesin. Sonra e, gerçi ben o en başında yaklaşık ben de yedi yedi sekiz sene yedi senedir falan KOS'tayım ama en başında ben Gezi'de bulundum ama en başında yoktum. Daha sonra katıldım. Arkadaşlar böyle bir karar almış. yedi Temmuz iki bin on üçte KOS'u kurmuşlar. Bir buçuk sene sonra falan da ben katıldım. Zaten Gezi'nin çocukları olarak devam ettik. Aynı e, Gezi'deki olanları forum şekline devam ettirdik. Yatay yapılanma. Bizde üst yok, ast yok, başkan yok. Her cuma forumlar yapıyoruz.
Yok.
amaç için bir araya geldiniz. Öyle mi anlayayım?
Tabii tabii. Yani bizde başkan yok, yönetici yok. İşte ne bileyim, ne bileyim bu S T K'larda olur biliyorsun abi. İşte yönetim kurulu olur. Bizde öyle bir şey yok. Bizde herkes KOS'çudur. KOS, sadece bizim e, kriterimiz şu, KOS foruma katılması gerekiyor arkadaşın. Bizim her cuma, her hafta yapıyorduk onu ama o işte pandemi biraz etkiledi. Son iki sene on beş günde bir, yirmi günde bir falan yapmaya başladık. Yaptık yani. Mekanımız vardı Taksim'de, KOS mekanımız vardı. Şimdi pandemiden dolayı orayı kapattık. Daha çok şimdi parklarda yapıyoruz, dışarıda yapıyoruz, bulduğumuz yerlerde yapıyoruz. Bizim tek kriterimiz foruma katılmış olmak. Bugün ben KOS'çuyum diye gelen, e, foruma katılan benden de yedi senedir ben KOS'tayım. İlk başından beri dokuz sene oldu KOS e, kurulalı. Hiç farkı yoktur. Söz hakkı eşittir. Onun fikri de benimkinde aynıdır. Ya da dokuz senedir orada olanla. Yani bizim böyle bir yapılanmamız var. Yani sen yeni geldin diye bir şey yok. Herkes eşittir. Zaten bizim çok değer verdiğimiz, önem verdiğimiz en önemli şeylerden biri. Artık bir aile gibi olduk. dokuz yıl oldu. Mücadele devam ediyoruz. İşte Gezi'nin çocuklarıyız. Gezi'den sonra kurulduk. Ee, elimizden geldiğince öncelikle kuzey ormanlarındaki işte köylere, tabii bu Gezi'den başladı. Köylere destek vermeye çalışıyoruz. Ama e, tabii e, Türkiye'nin her yerinde bu talan, yağma olduğu için çok yardım istiyorlar. Elimizden geldiğince İstanbul dışına da e, yavaş yavaş KOS büyüdü tabii. Onu Banu'cum anlatır. Bazı bölgelere ayrıldık. Bazı bölgeler işte yedi bölgeye ayırdık. Çünkü hani sadece İstanbul merkez, merkez olarak düşündük. Sonra genişledik yavaş yavaş. Ee, çalışma gruplarımız var. Ee, çünkü mesela atıyorum bir köyde bir yardım istiyor. Bir taş ocağı oluyor. Hemen e, şey de çok önemli mesela bir taş ocağı olacağı zaman bir bölgede ya da bir ağaç kesimi, oradaki e, köylüler, o bölgedeki duyarlı insanlar bizi arıyor. Böyle konularda, e, lokal konularda şey de çok değerli. Oradaki köylünün desteği e, çok önemli. Çünkü biz dışarıdan gidip oraya destek veriyoruz ama e, yani o bölgedeki insanın verdiği destek, direnişi. Ben bunu ben e, KOS aktivistiyim. Gezi'de bulundum yaklaşık yedi senedir ama e, ayrıca ben Ağaçlı Köyü'nün bir köylüsüyüm. Kuzey Ormanları'nda bir köy. Orada biz bunu yaşadık.
Benim de geldiğim, e, tanıdığım, anneni de tanımış oldum.
Evet.
Burada da söylemekten gerçekten onur duyuyorum, gurur duyuyorum. E, ve gerçekten bir ressam, kendi başına böyle emek veren, uğraşan, o onun fotoğraflarını, o resimlerini gördüm. Fotoğraf demeyeyim, resimlerini gördüm.
Evet. Kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Evet.
Kendi kendisinin yaptığı özel.
Onur verdin abi. Geldin bize. Gene bekliyoruz tabii.
Bu evet, Yani bu çok çok güzel.
İşte biz senin de
Şimdi orayı, ora özel bir, siz köyünüzü savunuyorsunuz aslında. Yani
evet yani e, senin geldiğin gördüğün köyümüz bizim e, bin sekiz yüz yetmişte dedelerimiz Bulgaristan'dan gelmiş oraya. Biz oranın yerlisiyiz. Orada da böyle bir mücadele on senedir işte Gezi'nden Gezi zamanı falandı. Bize işte kamulaştırma kağıtları geldiği zaman böyle bir mücadele orada da başladık, yapıyorduk. E, KOS da bize çok destek verdi. Ben oradan KOS aktivisti oldum. Zaten Gezi'de de bulunmuştum. Yani böyle bir kesişme, paralel böyle bir giderken birden bir kesişme oldu. E, eş zamanlı güzel bir şey oldu. Ondan sonra da devam ettik. Çünkü her yerde talan devam ediyor. Sadece bizim köyde değil. Ha biz köyde mücadeleye devam ediyoruz. Kaybettik. Mahkemelik olduk. Yani bizi kamu, acil kamulaştırmayla, bu sadece savaş zamanı olurmuş. Köyümüzden yüz elli yıllık tapulu yerlerimizden bizi atmaya çalıştılar. Küçük paralar verip. Köyü böldüler, yarısına kamulaştırma gönderdiler, yarısına göndermediler. Böyle bir kakafoni oluştu. Çok kötüydü. Ki devam ediyor hala. Ne olduğu da belli değil. O dönemde KOS olarak bize destek verdiler. İşte biz KOS'la orada eylemler yaptık. O şekilde. Bunu da hani bir dipnot olarak söyleyeyim.
tabii bu ormanları aslında coğrafyası diye ifade ettiğiniz sitenizde de var aynı şekilde. E, bu özellikle Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Yalova, Sakarya, Düzce illerinin içerisinde olan bir yer değil mi? Yani Bursa, Balıkesir ve Çanakkale illerinin, yanlış mı söylüyorum?
Evet, o, onu onu evet. Onu Banucuğum, Banucuğum şimdi o teknik bilgileri o verecek.
Kuzeyinde yer alan bir yer. Evet.
O, o kısmı o anlatacak. İstersen oradan devam et.
Değil mi? Tamam. Evet, o zaman şöyle yapalım. Ee, senden tabii o süreci e, başından dinledik. Yani orada bir mücadele veriyorsunuz. Benim de bulunduğum yerde gerçekten orada kamyonları gördüm. Kamyon, özellikle orada hayatını kaybeden insanlar da vardı benim bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Yani verilen bir mücadeleyle. Evet, tabii o zaman sana tekrar döneceğim sevgili Cenk. E, Banu Uzpeder'e döneyim. E, evet, e, değerli Banu Uzpeder. Şimdi bir e, özellikle bir Kuzey Ormanları Savunması aktivisti olarak e, tabii bu mücadele öyle sıradan bir mücadele değil. Aynı zamanda gerçekten ranta, talana ve yağmalamaya açılan ormanlarınızı savunuyorsunuz. Burada senden dinleyelim. Bu teknik anlamda e, biraz önce e, sevgilin Cenk'in ifade ettiği bilgileri de senden alalım. Evet, seni dinliyoruz.
Tabii, <clears throat> tabii ki. Ee, biz e, iki bin on üçte kurulduk. Yani Gezi direnişi sırasında aslında kurulduk. Cenk'in de söylediği gibi. Ee, yani Gezi direnişinden hemen sonra İstanbul'un e, Kuzey Ormanları dediğimiz e, çok kıymetli İstanbul'a suyunu nefesini veren ormanların e, kesilmeye hazırlandığını, üçüncü Köprü ve üçüncü Havalimanı için e, kesilmeye hazırlandığını öğrendikten hemen sonra e, forumlarla toplanarak e, bir e, yani Ormanları savunacak bir hareket e, planladık, tasarladık. Ve e, yani o zamana kadar Kuzey Ormanları'nın ismi konulmamıştı. E, fakat e, Kuzey Ormanları e, dedik ki bunu daha sonra çalış, yaptığımız çalıştaylarda hocalarımız ve bilim insanları tarafından e, tescillendi bu isim Kuzey Ormanları olarak. E, Kuzey Ormanları savunmasını kurduk. E, ya bu sene onuncu senemize giriyoruz. E, yani sekiz dokuz seneden beri yoğun mücadele veriyoruz. E, yani şöyle bir durum var elbette, e, biz üçüncü köprü ve üçüncü Hava, Havalimanı'nın <clears throat> yıkılması ümitiyle e, seyrettik fakat
Biraz seste bir, seste bir sıkıntı var herhalde. Biraz yakınlaştırabilir miyiz? Ee, ya da teknik olarak çözebilir miyiz? Ee, tam böyle anlaşılmıyor. Ee, doğru bilgileri vermek açısından.
ben, ben, ben de biraz yakınlaşayım.
Buyurun.
Ben de biraz yakınlaşayım.
Bakın.
Olur mu?
Evet, çok şimdi daha iyi gelmeye başladı.
Daha iyi.
Evet.
Tamam.
İsterseniz bir, bir zahmet bir böyle bir genel bir özet yap şimdiye kadar konuştuklarıyla ilgili daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Evet, seni dinliyoruz.
Tamam. Biz e, dediğim gibi iki bin on üçte Gezi Direnişi'nde hemen sonra kurulduk. E, yani o zaman e, İstanbul'un ormanlarını, e, ormanlarının üçüncü köprü ve üçüncü havalimanı için kesileceğini, e, kesilmekte olduğunu hatta öğrendik. E, ve e, bu ağaçlarımız, ormanlarımız için, doğa için mücadele etmeye başladık. E, yani o sırada tabii bir sürü e, hem rant projeleri hem bu e, projeler yapıldı. Fakat e, bir sürü engellediğimiz projeler de oldu bu sırada. Çok fazla engellediğimiz projeler oldu. Sadece İstanbul'da değil, e, bahsettiğimiz işte hem e, batı tarafında hem de doğu tarafında, yani Kuzey, bütün Trakya'da ve bütün İzmit Kocaeli bölgesinde, Düzce bölgesinde engellediğimiz projeler oldu. E, şimdi biraz önce bahsettiğimiz bölgeler aslında böyle böyle çıktı. Yani biz mücadele ettikçe, oradaki köylerin, köylülerin mücadeleni gör, gördükçe, e, onlar bize, biz de onlara destek oldukça e, mücadelemiz de e, Kuzey Ormanları e, coğrafyası büyüdü, öyle söyleyebiliriz. E, şimdi bu tarafta, yani batıda e, Trakya, işte e, Kırklareli, e, Tekirdağ, Edirne'den e, bizim e, ormanlarımızı sayıyoruz artık orayı. E, İstanbul, İstanbul'dan çıkınca işte Kocaeli, Düzce, e, Bolu'nun bir kısmı, hatta batıda aynı zamanda e, Kuzey Çanakkale'yi elbette bizim e, Kuzey Ormanları coğrafyası e, sayıyoruz. E, bunlar aslında yani Kuzey Ormanları coğrafyası dediğimiz yer bizim yaptığımız e, çalıştaylarda e, Orman Mühendisleri Odası'ndan, pardon, Orman Mühendisleri Mühendisliği Fakültesinden hocalarımızın da katıldığı çalıştaylarda o hocalarımızın da e, tescillediği bir isimdir artık Kuzey Ormanları. O yüzden de onların e, aslında hani e, bilgisi, uzmanlığı doğrultusunda oluşturmuş bir bölgedir Kuzey Ormanları coğrafyası. E, toplam on bir ili e, kapsıyor dediğim gibi. E, ve bu e, Yani bu bölgede bu bölgede mücadele veren halkla beraber biz mücadele etmeye devam ediyoruz. Aslında onların büyüttüğü bir mücadele bu. E, bugün de mesela e, yine e, Silivri'nin köylerindeydik. E, Danamandıra köyünde, köyünde e, dolaştık biraz. Orada e, tespitlerimizi yaptık. E, yani biz dolaşmaya ve sahada nasıl diyeyim mücadele, mücadele büyütmeyi e, büyütmeye devam ediyoruz.
Peki bu arada tabii ya Kanal ya İstanbul diye bir etkinlik, yani özellikle de böyle son bir arada e, gerçekten e, özellikle bir arada e, olduğunuz, hatta Montreux tar- tartışmasını da yaşadınız e, kendi aranızda. Biraz oradan bilgi verebilir misiniz? Mesela böyle ranta, talana, yağmalamaya açılan ormanlardan bahsediyorsunuz. Biraz o teknik anlamda gerçekten yani kimler kazanıyor burada, kimler kaybediyor?
Yani e, elbette hani en önemlisi bence, yani bizce aslında daha çok insanlık kaybediyor. Yani doğa e, insanların e, yok etmesiyle e, yok olan bir şey değil aslında. Yani ilk başta insanlık kaybediyor çünkü e, doğayı siz bir yere kadar e, katledersiniz, bir yerden sonra o kendini e, geri gelmeyi başarır. E, o yüzden hani hep diyoruz ya doğa, doğa kaybetmez. Doğa bir şekilde e, kendini var etmeyi başaracaktır. Başarır da, başarı, başardı da şimdiye kadar. E, ne yazık ki Kanal İstanbul projesiyle beraber de İstanbul çok büyük oranda kaybedecek. E, İstanbul e, aslında büyümemesi kadar büyüdü zaten. Büyümemesi gerektiği kadar büyümüş durumda şu anda. E, İstanbul'u yeni şehir yaparak daha da büyütmeye çalışıyorlar Kanal İstanbul projesiyle beraber. Kanal İstanbul'un bir rant ve e, e, konut projesi olduğunu biliyoruz. Yani o bahsettiğimiz mega rant projelerinden bir tanesi olduğunu biliyoruz. E, bununla ilgili biz iki sene önce, pandemiden hemen önce aslında e, bir e, yine Kuzey Ormanları Savunması'nın çağrısıyla bir e, bir Kanal İstanbul Koordinasyonu e, toplamıştık. Yani ondan sonra o koordinasyon iki yüzün üzerinde e, örgütlenme katıldı. E, şu anda hani hala e, yani mücadele etmeye, davalara katılmaya, eylemler yapmaya devam ediyor Ya Kanal İstanbul e, koordinasyonu. Mesela yarın da e, şimdi bilirkişi keşfi var. E, yine e, açılan davayla beraber davanın bilir, bilirkişi keşfi e, yapılacak yarın. E, yarın da yine e, orada buluşup e, yine Mahmut Bey'de işte e, orada buluşup e, bilirkişi keşfine e, bizler yine katılmayı planladık ve yarın e, önümüzde bu gündem var. Yani Yakan, pardon şunu da eklemek lazım tabii, yani Ya Kanal İstanbul, pardon, Kanal İstanbul projesiyle bizim için artık o Beton İstanbul e, olarak anılıyor. E, veya, veya e, Rant İstanbul ka, e, gibi e, isimlerle anıyoruz bu projeyi biz. E, bu projeyle beraber e, yani büyük oranda su e, Mera, tarım alanı çok büyük oranda İstanbul'un yok olacak ne, ne, ne yazık ki. E, ormanlık alanlar da var bu yok olacak alanların içinde fakat çok büyük oranda. E, mesela Küçükçekmece Gölü, e, işte oradaki Sazlıbosna Barajı çok ciddi tehdit altında bu projeyle beraber. E, aynı zamanda tarihi, kültürel miraslarımız var o bölgede hep. E, yine Trakya bölgesine çıkarken. E, o tarihi, kültürel miraslar da büyük oranda e, tahrip edilecek. E, yani umuyoruz ki bu e, projeyi yaptırmayacağız.
Peki.